İkisinin bir halini görmen lazımdı. Sanki kırk yıllık dost gibi davranıyorlar. Onları o şekilde görmeye tahammül edemiyorum. Midem bulanıyor.
Daha ilk günden böyle yaparsan konakta nasıl yaşayacaksın Reyhancığım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aslında istediğim tek şey karşılarına dikilip ben gerçeği biliyorum demek. Günahlarını bir bir ortaya dökmek. Ama yapamıyorum işte. Ortada bu kadar masum insan varken böyle bir şeyi nasıl yaparım?
Ben seni tanırım tatlım. Sen bu duruma uzun süre dayanamazsın. Senin için böyle bir yalanı bir ömür boyu taşıyamaz.
Mecburum Pınar. En azından şimdilik.
Peki onlara bir şey sezdirdin mi?
Sanmam. Onların hallerine daha fazla dayanamayıp kendimi dışarı attım. Konuşabildiğim tek insan sensin. Sen de olmasan.
Ne zaman istersen benimle konuşabilirsin tatlım. Keşke benim elimden de daha fazlası gelse.
Sanki kocaman görünmez bir el kalbimi sıkıyor gibi. Ben ondan kurtulmaya çalıştıkça o gücünü arttırıyor. Ne zaman annemi ya da Rüksan Hanım'ı görsem böyle hissedeceğim galiba.
Ona Rüksan Hanım mı diyeceksin?
Hiçbir şey demek istemiyorum. Öyle nefret ediyorum ki Rüksan Hanım bile fazla geliyor.